Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hande Erçel'den yepyeni paylaşım getirdik. İşte bugün için Hande Erçel'in Instagram paylaşımı. Herkes sabırsızlıkla Sen Çal Kapımı dizisinin yeni bölümünü beklerken ben de oyuncularımızdan yepyeni kareler getirmeye devam ediyorum. Herkes biliyorum ki ikinci fragmanı büyük bir sabırsızlıkla bekliyor. İkinci fragman büyük ihtimalle yarın gelecek arkadaşlar. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak. Tabii ki kanalımı takipte kalırsanız yeni bölüm fotoğrafları, özeti de kanalımda bulunacaktır. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.